Şimdi aslında geçtiğimiz dönemlerde yine konuşmuştuk. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde kooperatiflerle ilgili bir sıkıntı oluyor. Sıkça da bunlar e, gündeme geliyor. E, şimdi zannediyorum sizin elinizde yeni bir dosya var Sayın Gökçek.
Of. Geçen sefer biz bir konuşma yaptıktan sonra o dönem tabii savcılık soruşturma başlattı. Bizim konuşmalarımız ama, ama Duygu Hanım ben tabii bunu bilemem.
Yine bizim programımızı, evet, ve sizin
Yani sonuçta o dönemde savcılık soruşturmaya başlatmış. Benim haberim de yoktu zaten ama e, çok da doğru bir şey yapmış bana göre.
programı da ihbar kabul etmişler açıklamalarınızı.
Kendilerini tebrik ediyorum. Ya bence iyi bir şey yapmış. Niye? Çünkü biz burada anlatıyoruz anlatıyoruz. Bu konularla ilgili de mutlaka e, bir şey olmalı diye düşünüyorum. Şu anda
Şimdi yeni bir dosya zannediyorum. Yine kooperatiflerle ilgili.
efendim şimdi biliyorsunuz geçen seferki kooperatif vakasında üç bin tane bizim maalesef orada yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren ama bu ülkenin vatandaşı olan insanların paralarını çarçur ettiler. Ve bununla ilgili de hakikaten Tunç Soyer'in dönemiyle ilgili bence Cemil Tugay da benim dediğim gibi düşünüyor. Hakikaten o dönem bir ciddi bir vurgun yapıldı ve orada milletin parası heba oldu gitti. Hatta geçen gün zannediyorum ismi Onur'du, öyle hatırlıyorum, televizyonlarda gördüm. Ee, şeyde Ankara İl Kongresi'nde tekrar Ümit Erkol'un seçilimiyle ilgili olarak oraya gidip ya işte üç kuruş paramız vardı bunu da size verdik, bizi kooperatifte mağdur ettiğiniz diye orada da bas bas bağırdı. Niye? E içi yanıyor adamın. Parası gitmiş. Vermiş kooperatife bir C H P'li olarak parasını götürmüşler. Ne yapacak? Gitmiş o da orada feryat ediyor. Şimdi aynı onun gibi bugün maalesef size bir kooperatif hikayesi daha anlatacağım. Bu <clears throat> konuyu özellikle e, sağ olsun sevgili Şebnem Bursalı da çok e, milletvekilimiz İzmir. O da çok kez dile getirdi. Teşekkür ediyorum. Şimdi e, burada şöyle bir durum var. Çiğli'de bir kooperatif daha kuruluyor. Bu kooperatif durumu mağdur olan vatandaşlar ve e, sadece durumu mağdur olan vatandaşlar değil, bunun yanında da belediyede çalışan e, kişilere yönelik bir kooperatif kuruluyor. Yani belediyede çalışanlar ve dar gelirli vatandaşlarımız için. Bunların da için belirli kriterler koyuluyor. Çok özür diliyorum. Evet. Şimdi bunun da size belgelerini göstereyim.
Sadece vatandaşlar değil, aynı zamanda belediyede çalışan dar gelirli personel içinde.
Dar gelirli, dar gelirli personel içinde bakın. Bu da burada. Şimdi sonra bu kurulduktan sonra bu kooperatif, buranın vatandaşlar yani kooperatife üye olanlardan buranın parasının yüzde yetmiş beşi peşin olarak alınıyor.
yüzde yirmi beşi ise iş bitiminde, yani evler teslim edildiği tarihte kendilerine verilecek.
Hı hı.
Yalnız bunun için böyle bir karar çıkartıyorlar ilk başta. Yani ne diyorlar? Dar gelirli vatandaşlar ve belediye çalışanları için. Karar böyle çıkıyor. Bakın burada bu kararın ilk kararı şudur. Sonra kararı değiştiriyorlar Duygu Hanım. Diyorlar ki başvuru yapacak dar gelirli ailelerin aylık gelirleri asgari ücretin net iki katı yüzde yirmi beş artı yüzde yirmi beş meclisin arttırma yetkisiyle yapılacak olan konutları karma proje olarak dar gelirli ve belediye çalışanlarına, bakın dar gelirli ve belediye çalışanlarına yapıyoruz diyorlar. Sonra ya da sonrakinde bir meclis kararı daha alıyorlar.
Yani bu kooperatifin kuruluş amacı aslında dar gelirli personeller.
Dar gelir, personel ve dar gelirliler ve personeller ikisi. Sonra bir karar daha getiriyorlar. Bu sefer karar da ne diye değişiyor biliyor musunuz? Şimdi tabii belediyenin arsası belediye şirketine devredildiği için bunun için makul bir şey söyleyecekler ki arsa belediye şirketine devrediliyor.
Hı hı.
Sonra bu devredilen arsa devredildikten sonra Duygu Hanım, burada nasıl bir katakulle yapabilirler? Şöyle yapıyorlar. Yeni bir meclis kararı çıkartıyorlar. Bu sefer bu kararda ne diyorlar biliyor musunuz? Burada yüzde elli beşten az olmamak üzere dar gelirliler olsun diyorlar. Yani eskiden sadece dar gelirli belediye işçi dediklerini yüzde elli beşten az olmamak üzere diye bir şart getiriyorlar.
Bir oran getiriyorlar. Oran kıstas.
Böylecelikle geriye kalan yüzde kırk beşi istedikleri kişilere verebilme hakkı geliyor. Şimdi dar gelirliyle belediye çalışanları varken şimdi dışarıdan adamları da işin içine dahil edecekleri bir sistem kuruyorlar. Sonra Duygu Hanım, bir bakıyoruz. Buradaki kooperatifte kimler var? Ümit Erkol yine Ankara İl Başkanı. Bizim buradaki C H P. Geçen seferki kooperatifte de bu vardı.
Ankara C H P İl Başkanı Ümit Erkol.
Ya bak, değiştiriyorlar meclis kararını. <clears throat> Gene bu çıkıyor. Şenol Aslanoğlu, İzmir İl Başkanı. Eski. Bir önceki. Şimdi bunu yapmadılar. Ümit'i devam ettirdiler de Şenol gitti. Bak. Duygu Aslanoğlu, il başkanının karısı. Bir tane il başkanı vardı. E bir de karısı geldi. E, Ümit Erkol vardı. Allah Allah, bir de onun karısı geldi. Şimdi ben bunu gösterdim ya. Bana hakaret etmeleri lazım. Ben yargılanmadan Türkiye'de adalet <laughs> sağlanmaz demeleri lazım. Ya arkadaş, siz belediye çalışanlarının üstünden kooperatif kurdurup dar gelirlilerin üstünden bunu kendinize çevirip şu malları almaktan dolayı hiç utanmadınız mı ya? Hangi ahlak sahibi olan insanın içinde bu sızı olmaz Allah aşkına?
Ve şu anda yeni vurgunun sıkıntısı ne biliyor musunuz? İnşaat yüzde otuzda.
Ha, inşaat da tamamlanmadı. Ne zaman bitmesi gerekiyormuş o inşaatın?
İnşaat da benim bildiğim iki bin yirmi dört yılıydı. Yanlış bilmiyorsam iki bin yirmi dört yılında da inşaatın bitmesi lazım.
Ha, süresi dolmuş ama bitmemiş anladığımız kadarıyla.
Evet. Bitmedi bitmedi. İnşaat falan bitmedi. yüzde otuzda. Şimdi ne yapmışlar biliyor musunuz? Aramışlar kooperatif üyelerini. Biraz daha para getirin demişler.
Yasal haklarını kullanmış mı mağdur olanlar bir haber?
Ama sözleşmede, kooperatif sözleşmesinde böyle bir para vermekle ilgili bir yükümlülükleri yok. Adama durup dururken bir de maliyet çıkartmışlar. Ya her türlü haltı yemişsiniz, bir de milletin cebine el uzatmışsınız. Ya kardeşim yüzde elli beş demişsiniz, kırk beşini diğerleri kullanacak demişsiniz. Yine kendinize bir yer açmışsınız <laughs> maşallah. İl başkanlarıyla hanımları da her kooperatifte var. Ya Duygu Hanım, benim şöyle bir kooperatifte işlerim, isimlerim çıksaydı ya herhalde bizi linç ediyorlardı. Hangi AK Partilinin iki tane il başkanı, ikisinin de karısı var.
Hangi parti olursa olsun kabul edilir bir şey değil yani, böyle bir şey olabilir mi? Orada hak sahipleri e, olması gereken isimler var.
Peki.
Burada yine il başkanları ve onların eşlerini görüyoruz. Yani burada bir kayırmacılık var.
Şimdi Duygu Hanım, burada kooperatifçilere çıkarttıkları ekstra bir de vergi var. Niye? Normalde kooperatiflerin vergiden muaf olabilecekleri yerler var. Yani e, ya arsanın, mevcut arsanın, bunlara verilen arsanın kooperatife ait olması lazım. Veyahut bu arsanın kat karşılığında yapacak olan kişinin tapuya şerh koyması lazım ki burada kanuna göre vergiden muaf olabilme durumları da olsun. Şu anda yüz milyon civarında da bu kooperatifin vergi borcu var. Hadi ya, bu C H P'nin her yeri sıkıntı. Ya milletten parayı almışlar. Kooperatif borçlu. Kooperatifin yarısının içinde il başkanları, hanımları var.
Hak sahipleri değiştirilmiş yani aslında bir anlamda çok da ciddi bir iddia.
Ya Duygu Hanım, şimdi mesela AK Parti bir şey yayınladı. Ne dedi? Biz işte beş yüz bin konut projesi denildi. Kriterleri nasıl koydu? Gaziler, işte efendime söyleyeyim, mağdurlar, emekliler vesaire. Hepsi tek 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 Sayın Cumhurbaşkanımız hakikaten böyle devasal ötesi olabilecek, kira fiyatlarını aşağı düşürecek muhteşem bir proje ortaya koydu.
Sosyal konut projesi. Türkiye'de de en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu kira gerçekten.
Şimdi kesinlikle kira meselesi. Ben de sizinle aynı kanaatteyim.
Herkesin kanayan yarası, çok iyi bir proje oldu o anlamda.
Sokakta dolaşırken biz de bu sıkıntıları dinliyoruz. Zaten Türkiye Yüzyılı buluşmalarında bu sıkıntıları çok dinledik ve bu sıkıntıları da Cumhurbaşkanımız hemen vatandaştan gelen sıkıntıyı tak hemen gerekeni yapıyor.
Dikkate aldı.
İnşallah birçok konuda daha yapacağına inanıyorum. Çünkü sokağa indiğimizde başka sıkıntılar da dile getiriyor vatandaşımız. Bunları da biz genel merkezimizle ettik.
İnşallah.
İnşallah Cumhurbaşkanımız bunları da çözecek. Bakın şimdi değerli vatandaşlarımız, beş yüz bin tane sosyal konut projesi açıklayan bir Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız. Bundan önce şu anda iki yüz binin üstünde deprem konutu yaptı, teslim etti. Bir gerçek var, gerçek. Ya şuraya bakın. Kooperatif üyelerinden para topluyorlar.
yüzde yetmiş beş parasını topluyorlar kooperatifin. Yüzde otuz inşaat durumunda. İşi değiştiriyorlar. Kime vermişler? İl başkanları da karılarına. Yazıklar olsun size Cumhuriyet Halk Partisi. Özgür Bey, acaba bunu görünce de burada da mı iftira var diyeceksiniz? Ya çok merak ediyorum. Şimdi bu, bu isimleri de mi ben yazdım buraya? Ne diyeceksiniz? İzmir'i kokuttuğunuz yetmedi. Bir de İzmir'de yahu insan böyle bir şey yapar mı ya? Cumhuriyet Halk Partisi kaç yıldır orayı yönetiyor? Buraya üye olan kişi, belediye çalışanlarının hepsi C H P'li. Ey C H P'liler, yine hakkınızı savunmak bize düştü. Görüyorsunuz değil mi? Geçen seferki kooperatif meselesinde beni ne diye eleştirdiler biliyor musun? Osman Gökçek bu işi ortaya çıkarttı. İşte operasyon başladı, böyle iş mi olur? Ya kardeşim, Cumhuriyet Halk Partililerin hakkını siz yiyeceksiniz. Onlar bize oy vermedi diye biz onları başka tarafa mı iteleyeceğiz? Sen şu anda İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki çalışan işçilerin hakkını yiyorsun ya. Nasıl olacak bu iş? Ya bunun cevabının bir an önce verilmesi lazım Duygu Hanım.
Belediyede çalışanlardan acaba buna e, ses çıkaran, itiraz eden ya da dava açma hakkını kullanan var mı? Aslında varsa bize de yazabilirler. Biz de buradan okumuş oluruz diyelim Sayın Gökçek. Ne dersiniz? Var mı size gelen, ulaşan bir itiraz belediyeden ya da Sayın Şebnem Bursa'ya ulaşan bir itiraz?
Şimdi belediyeden bunları dile getiriyorlar. Ama özellikle zaten belediyede Uğur Bey var. Uğur İnan Atmaca. Ee, özellikle Uğur Bey'e ben buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü niye?
Hı hı.
İzmir'in hakkını savunuyor. Gitti bunları tek tek anlattı. Mecliste kendilerini yüzüne sordu. Ama yüz yok ki bunlar da cevap versin. Derdi Uğur Bey'e geldi. Niye? Çünkü orada insanlar gelip onlara anlatıyorlar. AK Partili <coughs> bizim oradaki meclis üyelerimize sıkıntıları anlatıyorlar. Onlar da bunu dile getiriyorlar. Ama bunlar duymuyor Duygu Hanım. İzmir'deki işte vurgunlardan biri de bu. Şimdi ben buradan desem ki savcılarımıza, ya değerli savcılarım, size sesleniyoruz.
İhbar kabul edilsin.
Belediye çalışanlarının ve dar gelirlilerin hakkı olan işe burada il başkanı hanımı gelmiş kendilerine yer almış. Paraların yüzde yetmiş beşi toplanmış. Bir daha para istenmiş bu adamlardan. Acaba bu işe detaylı bakmak lazım değil mi? Bu kooperatifte bir kaçak mı var? Para bir yerlere mi aktarıldı diye sorsak suç mudur Duygu Hanım?
Bir iddiadır bu.
Bak, ben ama vatandaşım bana getirdiği iddiayı söylüyorum.
Böyle bir taleptir. Yerinde bir taleptir.
Ya benim vatandaşım, benim iddiam yalandı da. E ne oldu İzmir'de? Kendileri dahi kabul ettiler olan kooperatifteki vurgunu. İşte şimdi şu anda ben Cemil Tugay'ın da kabul ettiğini düşünüyorum. İzmir'deki geçen sefer kooperatif vurgunu. Buna ne diyecek? Para nerede?
Böyle bir usulsüzlük varsa zaten
Peki para yoksa inşaat nerede?
Ey C H P'liler, bunlar size de acımaz. Bak hanımları, kendileri sorsam var ya, dünyanın en temiz adamları bunlar. Evet.
Evet.
Şimdi bir başka olay daha var İzmir'de. Bu sefer de bu neresi biliyor musunuz?
Yine mi kooperatif?
Aktepe Gazi Emir'de kentsel dönüşüm yapılıyor Duygu Hanım. Kentsel dönüşümün yapıldığı yerde
Şimdi kentsel dönüşüm de hiç şakaya gelmeyecek bir mesele gerçekten.
gel. Yüksek katlı evlerin yapıldığı yerin olduğu yerde kooperatife başvuruyorlar.
Hı hı.
Orada da bir kooperatif var. Başka kooperatif. Kooperatifte villa yapılıyor on bir tane. Ya ne hikmetse bu villa yine Ümit Erkol'a çıkıyor. <laughs> Buyurun villa dört. Şimdi size söyleyeyim. Şu Taner Önder dedikleri kim biliyor musunuz? Şenol Aslanoğlu'nun karısı var. Duygu Aslanoğlu. Daha demin gösterdim ya bir de onun kardeşi.
Hı hı. İzmir eski il başkanı mıydı <laughs> söylediğiniz isim?
Evet. Bak yine Duygu Aslanoğlu çıktı. Bunun kardeşi bak. Bu da var. Duygu Aslanoğlu. Görüyor musunuz? İddia o yönde. Bir de Meltem Polat var diyorlar. O Meltem Polat da Mahir Polat'ın eşi diyorlar ama tam olarak bilmiyorum. Onun ne kadar doğru olup olmadığını bunu tam araştıramadım. Soyadı benzerliği mi gerçekten eşi mi? Şimdi bakın. Duygu yine burada. İsim benzerliğiniz var ama. Ya bu Ümit Erkol yine burada. Villa da çıkmış. Ya Ümit sen Ankara'yı bırakmışsın. İzmir'i bayağı maşallah oraya gidip villalar, evler hep kooperatiflerde sen varsın ya. Oğlum var, sen varsın. Ne kadar bir şeymişsiniz, önemli bir aileymişsiniz ki hep Ankara'dan sizi mi davet ediyorlar bu kooperatife? Bir de Duygu Hanım, Ümit Erkol kooperatife başvuruyor. on bir tane <laughs> villa var. Tak yine gördüğünüz gibi Ümit'e yine ev çıkıyor. Hep çıkar bunu.
Tesadüfün bu kadar.
Daha deminkinde de yüzde biliyorsunuz kırk beşlik kısım oluyor, oluşturuyor. Yine Ümit Erkol, bir tane de eşi. Maşallah. Cumhuriyet Halk Partisi'ne böyle il başkanları yakışır. Bu il başkanının belediye başkanı ne olur? Bu il başkanlarının milletvekilleri ne olur?
Ya bunun
Her tarafa saçılmış bu işler.
şimdi vatandaşın hak sahibi olması gereken insanların orada hakkı gasp edilmişse, usulsüzlükle alınmışsa bunun hesabının hukuk önünde sorulması gerekiyor.
Rezilliklere bakın, rezilliklere. Ha. Ne diye kandırıyorlar insanı bunlar? İzmir'de sizi Cumhuriyet Halk Partililer ne diye kandırıyorlar? Bak neler yapıyorlar, Allah aşkına görün ya. Valla tekrar buradan Sayın Şebnem Bursalı'ya teşekkür ediyorum. Tekrar Uğur Bey'e teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Onlar olmasa bu işler ortaya çıkmaz. Konuşulmaz. Ama işte görüyorsunuz her şey ortada.